Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir mutant videosu daha videosu ile daha karşınızdayım. Bugün da çok yeni modları indirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğildiğimde artık e, yani eğilme animasyonu gelmiyor. Sadece kalkanı böyle tutuyorum. Normalde bildiğiniz gibi mesela şöyle diyeyim, böyle oluyorduk. Ama artık böyleyiz arkadaşlar. Kalkan tutarken yani daha güzel gözükecek. Sizin için daha güzel gözükmek benim için çok önemli. O yüzden yani böyle modlar indirdim. Hatta artık ejderhalar falan da göreceğiz. Ee, hatta bir ayı sürüsü bile görebiliriz. Ama şu anda pek zannetmiyorum. Çünkü yani pek de imkanlı olacağını sanmıyorum şu ana kadar. Çünkü daha biz ormanlara falan gitmedik. Çok fazla yani. Bizim ya bizim Miraç'ın yatağı nerede? Bu çocuk en son checkpoint almamıştı değil mi ya? Allah seni ne yapmasın. Neyse. Biz videomuza devam edelim. Yani arkadaşlar söylediğim gibi yeni yeni modları indirdim. Umarım beğenirsiniz. Neyse şimdi bir ormana gidelim değil mi? Sonuçta ayı sürüsü falan dedim, heyecanlanmışsınızdır. Bir sürü mod indirdim. Hatta yani belki Nether'a gidersek ateş ejderhası görebiliriz. Ama şu anda değil. Şu anda zaten çok erken bence yani. Ben böyle bölümlerde yavaş yavaş gitmek istiyorum. Ama bu zombiler gördüğünüz gibi hiç yavaş değil. Patır patır geliyorlar abi. Kaç bölümdür kaç tane mutant öldürdük. Kaç tane böyle zombi öldürdük yani. Bu zombiler bizim gibi hiç yavaş ilerlemiyor. Bu zombiler bodozlama. Artık sesi açacağım, inşallah telif yemeyiz. Daha güzel bir atmosfer oluştu. Abi o söylediğim gibi ayı var. Bunu öldürünce bir şey düşer mi acaba? Bak bir ayı daha var. Abi deneyeceğim. Kaç kalbi var ki? So What is this lan? Çok kolay öldü bu. Abi iki vuruşu ölüyorsunuz mu siz ya? Kolay o zaman. Abi bunlar saldırmıyor da.
Bir şey geliyor abi. Ben bu sesleri aslında bu yüzden açmıyorum. Geriliyorum. Bu oğlum mayın var lan burada. Oha, mayın vardı abi. Bu, bu neymiş? Bu neymiş? Painkiller. Abi sen şaka mı yapıyorsun? Mayın var. Zombi level yirmi altı mı? Abi ne oluyor lan? Dur şu ağacın tepesine. <gasps> Abi yavaş. Abi oha. Sen nesin? Kalkanımı kırdı lan. Ne? Yuh. Arkadaşlar artık daha da zorlaştı. Yani o zombiyi öldürmek bayağı bir zor olacak. Kalkanımı kırdı lan. Ama o zombiyi bulup öldürmem lazım. Aa, aa, ama artık aa, kalkanım... Lan bunlar böyle koşabiliyor muydu oğlum? Lan sen ciddi misin? <laughs> Gel lan buraya. Lan niye kaçıyorum ben? <gasps> Kılıç çekti. Ne? What is this? Oyuncu musun sen lan? Troll mü yapıyorsunuz oğlum, bu ne? Ya oha lan, deniz kızı ne alaka? What is this your bro? Aa, abi yakınına gelince kılıç çekiyor. Yuh. Deniz kızı ne alaka lan? Abi mobları geliştirmişim ben ya. Lan siz niye suya giriyorsunuz? Selamun aleyküm. Sen nesin kardeşim? Oh! Ne? Abi. Lan dalga mı geçiyorsun benimle deniz kızı? Hello. Aa. Aa. Geber, geber git. Au. Öldürdüm. Abi. Abi. Şu anda işler baya karışık. Bak burada da mayın var. Abi her yerde mayın var. Bundan kit çıktı lan, ne alaka? Abi painkiller'da medkit. What is this diyorum lan ben bunu. Ya can yenile. Abi güzelmiş, iyiymiş. Ama ben galiba bazı modları kapatacağım arkadaşlar. Lan oğlum level yirmi altı zombi diyor. Tamam iyi güzel hoş da abicim. Yani Bundan ne düştü lan? Oo, Carnivore Animal Meat Eat. Abi ya, o hocam orada bir mutant mı var? Bak köpekleri çağırırım yediririm ha. Benim asabımı bozmayın. Gel gel takip et. O köpekleri ben bir çıkartayım var ya. Öyle köpekleri başından ayırmayacağım ben, göreceğiniz siz. Bir bölüm gelecek bu köpekleri başından ayırmayacağım. Çıkın oğlum, çıkın, çıkın, çıkın. Çık oğlum. Gezin, tozun. Ellemiyorum lan artık sizi. Zaten ışınlanıyorsunuz bana. Hadi bakalım. Hadi bakalım mutantlar. Siz mi yaman ben mi yaman hadi. Gördünüz mü, ışınlanıyorlar. O yüzden bu mutantları bitti abi. Sadece bu bölümlük bu modlar olacak ama göreceksiniz lan. Level yirmi altı zombiymiş. Hadi bakayım. Biz de level otuz zombi ordusuyuz o zaman. Hadi bakalım. Kaptanımız sensin. Sensin. Çünkü daha üstün görünüyorsun. Neyse hadi. Ratatatam. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa yavru arı, yavru arı. What is this thing? Çok tatlı. Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın bu videomda ne gösteriyorum size. Kimse size rastgele bir videosunda yavru arı gösterdi mi? Senin gözün niye kırmızı lan? Ha. Yavru arı. Wow. Neyse yavru, revel, konuşamıyorum. Level yirmi altı zombi falan çıkarsa işimiz rahat baboş. Hadi lan şimdi çık lan level yirmi altı zombi. Hadi lan. Abi mutant iskelet. Oğlum saldırın. Oha öldürdü. Yuh lan bu kurtlar çok güçlü. Şunları alalım bari. Ya bize acilen başka bir backpack gerek ya. Bir tane backpack'le edinemiyoruz abi, baksanıza. Yani çanta doluyor ama koyacak zamanımız yok. Şöyle abi. Şu anda ne var ne yok diziyorum ya. Koş koş koş. Koy Abi bunları atacağım. Bu ne? Bu neydi? Lan ne oluyor? Ne vuruyor bana? Öldürdüler hemen, görmedim ben. Şunu da at, bunu da at, bunu da at. Buğdaylar kalsın. Şu kumu backpack'e koyayım. Şöyle, şöyle. Şöyle abi. Biz artık eve gidelim ya. Bir şey bulamıyoruz abi. Bir tek şunlardan et düşüyor o kadar. Aa, deri düştü, iyi. Yallah. Tamamdır. Siz zıplıyorsunuz değil mi lan? Düşmeyin ha. Neyse arkadaşlar. Önemli bir şey görürsem yani size haber veririm. Hadi bakalım. Allah Allah, çok özür dilerim. Özür dilerim. Hangisiydi lan? Gel oğlum. Neyse ya. Can çok zaten. Arkadaşlar o zaman bu kurtlar da arkamdayken kimse bana bir şey yapamaz. Hadi bakalım. Önemli bir şey bulduğumda hemen kaydı açacağım. Arkadaşlar o ne lan öyle? Abi ejderha gördüm. Ya Allah! Yahu, düşüyordum. Ejderha kardeş. Saldırıyor musun? Oha! Lightning Dragon'muş. Ya benim köpekler orada kaldı ya. Hadi bakalım. Abi onları bulmam lazım. <coughs> Onları bulmam lazım. Arkadaşlar yani böyle bir maceraya atıl... Aa geldi. Geldiler geldiler. Abi biz hiç karışmayalım gerçekten. Arkadaşlar bu ejderha modu kalacak ama yani gerçekten bu level yirmi altı zombi falan çok saçma olur. O yüzden level yirmi altı zombi gibi olan modları ee, sileceğim. Çünkü gerçekten ben de hiç denememiştim. Sizinle birlikte denemiş oldum. Köpekler bir çıkar mısınız? Yani gerçekten ee, orada ben hiç bilmiyorum. Ama söylediğim gibi size çok güzel şeyler sunmaya çalışacağım. Yani ne yapalım? Şu Miraç'ın evini yapıyorduk en son. Geliştirelim abi ama kurtlar var. Şu kurtları oturtturmam lazım. Lan gelin oğlum.
Gel gel gel. Gel. Otur oğlum. Otur. Gel gel, sen de oturacaksın. Sen de oturacaksın. Kaçamam, kurtulamam. Otur bakayım, tamam. Abi bir dördüncü yok muydu ya bizde sanki? Abi harbiden bir sanki dördüncü vardı ama. Hadi hayırlısı. Evleri sayarım birazdan. Abi köpekle top gibi oynuyorum. Ağaç önüme çıktı ya. Şu ağacı kıralım hemen. Onu da toplamış oluruz. Yani Miraç falan olsaydı daha büyük macera yaşamış olurduk ama maalesef bu videoda Miraç yok arkadaşlar. Yani bugün Talha vesaire de videolarda olmayacak. Bugün full tek çekeceğim yani anlayacağınız. Ana lan öyle lama var, tüccar laması. Tüccar çok kazıkçı abi. Kardeşim burada senin yerin yok biliyorsun değil mi? Hadi görüşürüz. Lan. Aa tükürdü. Kime? Aa. Köylü de vur. Aa. Al bakayım hadi. Deriler güzel güzel, backpack yaparız. Aa lan lan oğlum. Ya abi. Kurt. Hayır ya abi. En azından bari sabah yansın da ölsün. Tamam abi. Ne oldu lan? Ölsene oğlum. Abi oha dön dön dön. Set çekti lan adam saniyesinde. Abi bu modu gerçekten kaldırmam lazım. Saldırmıyor abi. Sen oo abi Hello Master. O o. Abi Mojang beni mi izliyorsun lan? Modumu ele mi geçirdin? What is this bro ya? Allah Allah. Bir video çekiyorum lan. Bir salın beni ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çıldıracağım ha. Çıldırmak üzereyim. Ya bana odunlarımı ver. Odunlarımı ver. Lütfen odunlarımı ver.
Hadi oğlum gel, seni de götüreceğim şimdi. Herkes evinden uzakta ama ne yapalım biz şimdi? Yani evler karışıyor. Ne yapalım biz şimdi? Şöyle git, aman ha, sakın oradan düşme. Allah belanı vermesin, yine köpeğe vurdum. Abi modun yumurtalarına baktığımda komodo ejderi falan vardı. Komodo Dragon yazıyordu yani. Anladığım kadarıyla komodo ejderi. Ben öyle yani iyi bir şey bekliyordum ama bilemiyorum yani, küçük bir şey de olabilir. Bence küçük bir şey ya. Komodo ejderi hiç görmedim ki ben. Ya bu komodo, komodo ejderi nasıl bir şey, yorumlara yazar mısınız? Ben çünkü gerçekten yani gördüysem de hatırlamıyorum abi. Hadi kardeşim hadi. Hadi. Lan oğlum gitsene. Cristiano Messi mi olayım, ne istiyorsun ya? Harbiden de öyleyim ama zemi. Of, bugün kafam bir garip benim ya. Okul çok sıkıcıydı. Arkadaşlar okullarınız nasıl geçiyor? Ya Allah belanızı vermesin ya. Niye ben bu köpeklere vurup duruyorum? Ha bak burada var. Burada var. Burada da var. E, burada e, buraya yok ama. Oraya yok. Köpeğimi öldürmüş demek ki. Bakmam lazım. Yok abi. Siren ne lan? Abi Siren Head mi var? Oha ne diyor oğlum? Abartmasak mı? Arkadaşlar ekleyeyim mi lan Siren Head modu? <laughs> Yok ya, yok yok. Ekleyeyim mi lan? <laughs> Eklesem mi? Şu zamanlarda böyle şey popüler de olmaya başladı. Ama abi mahveder ya seriyi. Düşünsene Siren Head geliyor. Bir ses dalgası atıyor, evim yerde bir oluyor. Abi seriyi bitiririm o. Yani öyle bir şey ki anlatabiliyor muyum? Yani dokuz on bölümlük bir serim var. Bir Siren Head geliyor. Ses dalgası atıyor.
Diye ses çıkıyor. Sonra bir bakıyorsun yatağın kırılmış, sen ölmüşsün. Yok bilmem ne. Sonrasında Allah senin belanı versin deyip seriyi bitiriyorsun. Abi ama öyle bir şey olmaz herhalde ya. Abi siz belirleyin bunu, yani toplulukta paylaşırım. Hatta shorts videosunu falan da yaparım ben bunun. Çünkü gerçekten önemli bir mod. <laughs> Neyse. Şu buğdaylar olmuş mu? O, o, olmuşlar mı lan? Olmuşlar olmuşlar. Evet olmuşlar, tamam. Oha, üç tane tohum çıktı lan bir tanesinden. Yerinden de hiç tohum çıkmamış abi. Böyle biraz da şuralara ekelim. Neyse ya arkadaşlar. Ama bu bölümde çok bir şey yapamadık ya. Bir ejderha gördük ama yani çok bir şey yapamadım gerçekten. Aksine daha kötü şeyler oldu. Yani Mert T N'de falan gelirse en azından bu seriye. Böyle şey olur yani, ne diyeyim. Böyle adam çünkü bro yani, bro abi. Demir falan toplarız. Elmas toplarız. Aa, abi biraz hayal ya. Yani gerçekten biraz hayal. Tanıştım sordum falan ama yani bence olmayacak arkadaşlar. O yüzden yani bilmiyorum ya. Hani Instagram'ı falan var söylüyorum. Abi ne zaman video çekeceğiz? Benim kanala video lazım falan. Yani video çekiyorum. Çok da lazım değil. Bayağı bir videom var ama video lazım mı ya? Lazım abi, lazım ya. Çünkü gerçekten yani sadece mutant dünyası videolarıyla kalmak istemiyorum abi. Başka başka seriler de yapmak istiyorum. Zaten ormanda hayatta kal diye bir şeye de başladım. Tabi severseniz e, onun da devamını getireceğim. Sevmezseniz direktmen kanaldan sileceğim o videoyu. Yani bilmiyorum abi. Size bağlı bir şey. O zaman bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha bunun editi var Allah'ım. <laughs>